Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir zamandan beri karşılaştığım bir durum üzerine tekrarını yaşayınca bugün bu konu hakkında sizinle paylaşmak istedim. İsraf haramdır ve bazı israflar da aynı zamanda kul hakkıdır. Bunu size şöyle göstereyim. Lütfen bunu yapmayalım. Bu konuda duyarlı olalım lütfen. Bana bugün bir kargo geldi. Kargoyu açtım. İçinden çıkarttım. Aynı poşetten bir tane daha var burada. Ondan sonra bunu da açtım. Kargo poşetini. Bunu da çıkarttım. Yine poşetin içerisinden yine kargo poşetine sarılmış ürün. Şöyle bir ürün geldi. Ezilmesin, kırılmasın diye, zarar görmesin diye sarmışlar. Şimdi burada da yine kargo poşetleri var. Şimdi şöyle. Bu en dışı. Bu onun içerisindeki. Bu 1, 2, 3 tane de en içte. Firma bunu bizlere, sizlere kargo gönderirken kolaylık olsun diye bunu veriyor. Aynı zamanda haliyle reklam yapmış oluyor. Fakat bunu bize ücretsiz veriyor. Biz bu kargoyu bir kargoyu bir poşete koymak zorundayız. Bunun ikincisi, üçüncüsü israf ve kul hakkı olarak üzerimize yazılır. Lütfen bir poşete bir kargo koyun. Başka bir paket ile sarın, başka bir ambalajla sarın, zarar görmeyecek havalı naylonlara sarın. Ama böyle 3 tane, 4 tane kargo poşeti israf etmeyin. Bu kul hakkıdır arkadaşlar. Hem de haramdır. Yani hem israf hem de kul hakkı olarak maalesef dikkat etmediğimiz, gözden kaçırdığımız sıkıntılı bir durum. Hatta ve hatta şunu şöyle söyleyeyim. Bu kargo poşetini aldığınız zaman hangi firmanınsa bu, bununla sadece onun gönderisini yapabilirsiniz. Bunu böyle ters çevirip, ürünü içine koyup bunu da bu şekilde kullanamazsınız. Başka firmayla gönderemezsiniz. Hangi firmanın poşeti ise bu, ancak onunla gönderebilirsiniz. A kargosunun poşetini kullanıp da B kargosuyla gönderi yaparsanız eğer, bunu o adamlardan habersiz kullandığınız için o adamların buna rızası yoksa eğer bu kul hakkı olur. Aynı zamanda böyle bir kargo için 5 tane kullanırsanız bu da kul hakkı olur. Basit gibi görünebilir arkadaşlar. Ama bunlar helalleşmediğimiz müddetçe bunlar insanların üzerine hak olarak kalacaklar. Yazık günah. 5 tane poşet, bir tane kargo. Ben şimdi ne yapacağım?
Bu ikisini kullanamayacağım. Yırtıldı çünkü bunlar. Bunlar da uygun şekilde kullanmaya çalışacağım. Bantlanmış bunlar ama uygun şekilde açacağım. Kullanmaya çalışacağım. Lütfen bu şekilde ufak işlerde kul hakkına tenezzül etmeyin. Hiçbir kul hakkına tenezzül edilmez. Fakat böyle basit konuda hiç edilmez. Bu konuda ben üzerime düşen uyarı görevini yerine getirmek istedim. Söyleyecek olduğum bu konu hakkında bu kadar. Lütfen dikkatli olalım.